Merhaba arkadaşlar, ben Münevver Yağmur Taşdelen. Bu video serimizde Unity kurulumundan, arayüzünden bahsetmek istiyorum. Ve ek olarak da bir adet oyun yapacağım. Bu da 3D bir oyun olacak. Oyunlarımız arasından da altın toplama oyununu seçtim. Bu video serisinde Unity'nin 2017 sürümünü kullanmak istiyorum. Yani siz de bu versiyonu kullanmanızı öneririm açıkçası. Çünkü diğer versiyonlarıyla aralarında farklılık olabilir. Yani ilerledikçe de hata almanızı, işte aradığınızı bulamamanızı istemem. Bu sebeple 2017 versiyonunu indirmelisiniz. İlk başta nasıl indirildiğini göstermek istiyorum. Google'a gelip buraya Unity Arşiv yazıyoruz. Daha sonrasında karşımıza çıkan ilk sayfadan indirme işlemini gerçekleştireceğiz. Biz 2017 sürümünü kullanacağız ve buralarda da şey görebiliriz. Bunu İngilizce yapalım. 2019 sürümünü, 2018, 2017 ve daha öncelerde olan sürümlerini de buralarda görebiliriz. 2017 kısmına gelelim. Buradan indireceğiz. İlk başta çıkanı indirebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Bu son çıkan sürümü zaten. İsterseniz Mac kullanıyorsanız Mac kısmından indirebilirsiniz. Ama Windows kullanıyorsanız bu kısımdan indirmeniz gerekiyor. Unity Installer demeniz yeterli olacaktır. Diğerlerini seçmenize gerek yok. Unity Installer diyoruz ve indirilme işlemine başlamış oluyoruz. Aç diyelim. İlk başta indirip indirmememiz için bize bir soru gelecek. Bunu yine de yükleyi seçelim. Evet diyelim. Bu cihazda değişiklik yapmasını istiyoruz. Next diyelim. Daha sonrasında bu karşımıza çıkan şeyi kullanım koşullarını onaylamamız gerekiyor. Bunu tıklayıp daha sonrasında next diyeceğiz. Daha sonrasında karşımıza önemli bir kısım geliyor. Bu kısım cidden önemli. Burada da birkaç şey seçmemiz gerekiyor. Öncelikle en başta çıkan Unity 2017 şeyini seçmemiz gerekiyor. Çünkü biz bu sürümü kullanacağız. Bunu yüklenmesini istiyoruz. Daha sonrasında MonoDevelop yazan kısmı seçmemiz gerekiyor. Çünkü biz kodlarımızı burada yazacağız. Daha sonrasında Standard Assets'i seçmemiz gerekiyor. Microsoft Visual Studio'da indirebilirsiniz. Yani bunu da seçebilirsiniz. Yani bunu hakimseniz sizin için daha iyi olur. Ama ben bunu kullanmak istemiyorum. MonoDevelop kısmını kullanmak istiyorum. O yüzden bunu seçmem gerek yok. Daha sonrasında Android Build Support seçiyoruz. Bir de iOS Build Support seçiyoruz. Daha sonrasında son olarak WebGL Build Support'u seçersek işimiz tamam oluyor. Daha sonrasında Next diyoruz. Böyle bir kısım karşımıza geliyor. Bu kısım ise Unity'yi nereye indireceğimizi soruyor burada. Hangi klasörde nerede olacağını. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz ama ben aynen dursun istiyorum. İleri diyorum. Daha sonrasında indirme işlemi başlıyor. Ben bunu indirdiğim için daha önceden, o yüzden şimdi iptal edeceğim. Daha sonrasında göstereceğim nasıl olduğunu. Çünkü başka bir şey sormuyor zaten. Kapatabiliriz. Daha sonrasında masaüstüme geliyorum. Masaüstü görünümü bu şekilde oluyor. Unity'nin içine tıkladıktan sonra da açabiliyoruz.
İlk başta böyle bir şey karşımıza çıkıyor. İsterseniz e-mail ve password'unuzu girip daha önceden oluşturduğumuz bir Unity adresine girebiliriz. Hani kayıt olabiliyoruz. İsterseniz Gmail'den veya Facebook üzerinden de girebilirsiniz. Ben daha önceden oluşturduğum için buradan gireceğim. Böyle diyelim. Ve gördüğünüz gibi Unity'miz oluşmuştur. Diğer işlemleri de daha sonraki videolarda göstereceğim. Bu video bu kadar.